Merhabalar. Bugün Perşembe. Amına koyduğumun. Bak tam Apple'a sövüyordum, yazıyormuş. Benim mallım, özür dilerim. iki veya üç gün önce PAOK Beşiktaş'a kötü şeyler yaptı. Ya yemin ediyorum bizim halı saha maçları var ya, daha profesyonel arenada gerçekleşiyor. Yani iki takım da bok gibi. PAOK kötü, Beşiktaş kötü. Kötü olan kaybetti, iyi olan kazanmadı. Ama bugün bugün iyi olan sikecek. O da benim arkadaş. Gücüne güç. Duyuyor musun? Olmaya geldik. PAOK senin amına koymaya. Necip, Necip neredesin oğlum? Gir şu oyuna. Oğlum bu şey değil mi lan? Memati neydi o çocuğun adı? Çakırı, çakız, çakız arı. Aynı. Sikerim, bir tane koydum mu? Espri yaptım mı güleceksin geç. Ne hayırdır kardeşim? Arkadaşlar böyle bir takas yapacağız. Larin olmadığı için bura kusura bakmayın. Ben arkadaşlar çaktırmayın. Bu kısım çok önemli. İyi izleyin. Bu kısım değilmiş. Önemli olan diğer kodumun çocukları, gel buraya, gel gel. Ah. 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 Ne boktan şarkıymış ama. Elneni mi oynuyorlar? Elneni'yi oynatıyoruz sayın seyirciler. Elneni para almazsam maça çıkmam diyor. Burak Yılmaz on bin dolar veriyor ve dünya güzelleşiyor gerçekten. Dünyanın en klas hareketi. PAOK Beşiktaş maçına hoş geldiniz. Arkada gücüne güç katmaya geldik. Formalı ter olmaya geldik. PAOK sana götten basmaya. Arkada bir koreografi var.
Istanbul. I'm Martin Tyler, Alan Smith alongside me on the gantry.
Bu kimdi lan, o sarışın kim? Vida mı? FIFA gerçekten yani yapacağınız yüz iş...
Game has all the elements really to excite us.
Ben bir sessiz alayım telefonu arkadaşlar. Şimdi yaptığım saygısızlıktan dolayı çok özür dilerim. Bu saygısızlık değil. Sabah derse katıldım. Derse katılmak için telefonumu sessiz almam lazımdı.
Stadium, yeah, minutes to kick off.
Yoksa beni uyanamazdım.
I hope the match.
Beni isterseniz bir sikebilirsiniz tabii. Adem Ljajic. Victor Ruiz.
Excellent attacking play here.
Oğlum Ruiz'in burada ne iş var?
Could open up the opposition now.
Adem Ljajic. Ljajic. Ljajic geri çekti. Şuradan golü var. Buradan.
Must take the lead.
Adem Ljajic iyi başladı hocam.
Elneny in the centre of the pitch.
Aynen öyle. John Champion Adem Ljajic. O ne? Carlos oyuna girmiş ama. Rıdvan Yılmaz. Rıdvan oyunda en çok benzeyen çar Rıdvan Yılmaz.
And this will this match. I think this could be it.
Burak. Burak.
Acılara yürümek korkmuyorum. Ama dedi kalbim.
Burak'ın gol sevincini bilmiyor. Öyle yapıyor, kayıyor. Değil mi? Bu, bu da olur, bu da olur. Hocam sakin. Tyler Boyd geldi yanına. Bu kim amına? Tyler Boyd, Tyler Boyd, Tyler Boyd çok süratli, aman Allah'ım.
Still got a bit to do, but this is promising.
PAOK defansı basmıyor sanki Tyler Boyd.
Well, it could be it.
Amını siktim, amatörü de atamıyor. Amını siktim. Elneni buradan plase golü var.
High up the pitch. And here's the...
Ah var ah. iki sıfır almak Beşiktaş'ı tur atlatı.
But that didn't lead to more.
Haydi çocuklar. Ahmet Dursun bu, bu olayın rövanşı var diyor. Bir gol de atsanız yine de çok rahatlarsınız diyor. Aslında rövanşı yok.
Squandering possession cheap.
Tek maç. Daha sonrasında Nihat Kahveci tweet atıyor diyor.
This does look promising.
Hacklenmiştir hesabı diye. Ben ne anlattım? Bana para verseniz ben bile durmayabilirim.
Ljajic.
Fatima! Fatima! Oğlum ben çok gol sevinç ama böyle. Oğlum gelen geçen direğe vuruyor. Nedir direğin suçu amına koyayım? Burak Yılmaz al topu. Burak bu arada Larin olmadığı için oynuyor.
Got it in behind the defenders.
Enkudu, Enkudu bu adam saatte beş yüz kilometre.
The attack in the chase. One on one with the keeper.
Amına sikeyim bu adam saatte. <laughs> Avrupa'da tüm Türkiye'yi temsil ediyor. Bunun yanında Şampiyonlar Ligi'nde Başakşehir var.
Got to stop.
Beşiktaş şu an elenmemiş. Adem!
Adam ne yapıyorsun? Hiç gol bek. Şaka lan, bekliyordum orada plaseyi. O Vida girdi araya. Atiba Hutchinson. Burak N'Koudou koşuyor.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
N'Koudou. N'Koudou. Yeter, A niye yapıyorum ki ben? K yapayım. Bir arada biri Beşiktaş'a gol attı, K yaptı, onun amına korun bak. PAOK'lu. Tyler Boyd bak, harekete bak Tyler Boyd'un. Oy oy tuk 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 oy tuk tuk tuk.
Well, they're getting the ball forward. They need to do that.
Tyler orada e amına koyayım, oraya değil. Yani iki hareket yaptırdık, adamın nefesi gitti. Ananı sikeyim be. Oo.
El Kaddouri.
Arkadaşlar boş yapma. Yoruldum boş yaparken. <laughs> Victor Reis orada cerrahi.
Really in the clear now.
Ha? Bu gerçekten Beşiktaş için ölüm kalım maçı. Ölün deseler çok öleceklerini sanmıyorum takım. Lens öl desen Lens yaralanır amına koyayım, ölemez.
El Kaddouri.
Orta sahibi alıyorsun Talisca'yı. Arkasında önünde Burak Yılmaz.
Here's Burak.
Buradan bir Ananı sikeyim, bu ne bak.
Çırpınır Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkes
Bu dansı bir daha yapmayacağım. Bir de müziksiz çok kötü oluyor amına koyayım. Sizde editte müzik var da arkadan vıcık vıcık götüm kayıyor. Şey sesi geliyor. El Katturi. Olmadı. El Katturi bu arada maçta çok sert oynadı. Senin ananı sikeyim. Tyler Boyd cezasına girdi. Çok süratli. Tyler Boyd'u ilk defa böyle görenler ve ananı sikeyim N'Koudou Tyler Boyd.
This could be a chance. Good for him today and his team are
Bu ikili gol atması imkansız, ikili nasıl attı? Bu ikilinin gol atma oranı yüzde sıfır.
back of the net.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi?
Kick-off isn't great, is it?
Elini aldı topu Burak Yılmaz.
And you can understand why.
Burak tık tık bak, Burak'ın hareketleri bak, tık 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 tık.
Into the attacking third.
Yapsana oğlum şu hareketi. Burak yapsana lan. Lan otuz beş yaşında adam Burak diyorum. Burak abi yapar mısın?
Could go for goal here. The crowd are right behind him.
Adem Ljajic.
He absolutely ripped into the net.
Beşinci attı gol. Adem Ljajic.
And the fans are thrilled.
Kalede Karus var galiba. Tyler Boyd ceza sahasına çok süratli girdi.
Work it from the flanks.
Tyler Boyd sağ kanada adeta otoban olarak kullanıyor.
Can pull it back here. Well, that's his second today.
Ananı avradını Atiba Hutchinson. Hep de gol olursa sıkıcı olur ama maç. Acılara yürüyor. İlk bu. Hayatımda gördüğüm en iyi TikTok çeken adam Arda Kral'dır amına koyayım.
I don't think we expected this. Such a one-sided affair, but George Kevin Nkoudou.
Arda Kral'dan daha iyi TikTok çeken varsa gelsin öyle bir sikeyim. Kevin N'Koudou. George Kevin N'Koudou.
It's a good hit.
Ay.
Hat-trick. Goal number.
Yeter amına. Maalesef.
Fantastic first half.
Vallahi çok fantastik bir first half. Burak Atiba yanında.
Trailing now. Here's a chance. That's going to run on through to the goalkeeper.
Burak kendini atıyor. Penaltı bekliyor hakem diyor. Ananı sik. Hakem bilmiyor Türkçe. Burak diyor ki hakem ananı sik. Hoca hani şey diyor.
Hutchinson.
Hani böyle itiraz ediyor. O Burak diyor ananı sik.
Can you believe what we've...
Hoca diyor hani itiraz ediyorsun da yok ki penaltı. Hoca diyor ananı sikeyim. O da diyor aynen öyle. Ben boş yaptım size aman pırt yapma. Aranızda pırt yapanlar oğlum kokuyor, salak mısınız ama?
The scoreline as we start the second half.
Bir de korona osurukla dağılıyormuş bu arada sayın seyirciler.
Might not test left.
Bu bilgi kitaplarda yazmaz.
And the opposition here.
Tolunay Ören bilgisidir. Korona osurukla yayılır.
Four on the ball.
Bu bilgi kitaplarda yazmaz. Yavşak. Burak indirme yapan N'Koudou'ya.
Really in the clear now.
N'Koudou çek.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
N'Koudou maçta da böyle bir gol attı, güzeldi ama işte offside. Bizimkiler zaten kalecinin, kalecinin anasını çağırmışlar, piknik yapıyor. altı kişi amına koyayım, dördü Beşiktaşlı, bir kaleci bir de kalecinin anası.
Might switch off if they've scored a goal, even two goals.
Gördünüz mü o pozisyonu?
And he's got a hat-trick.
dört kişi offside'di amına koyayım.
Yeah, he's been a danger.
dört kişi.
He runs off the ball and been top class.
Halı sahada bile en fazla bir kişi offside'deyiz ama.
Now, this is how they love to play on the break.
Adem Ljajic. Adem Ljajic sık bir golü bak.
Oh, it's a great goal!
Acılara yürüyor korkmuyorum.
George Kevin Nkoudou.
Take them on here.
Bu arada hiç yalandan gol atmamışlığım yok yani. Şuradan bir koysam bu bile gol olur.
Plenty of in.
Ne üzülüyorsun amını siktim o nasıl? George Kevin Nkoudou. Nkoudou. Nkoudou tuttu çok süratli, aman Allah'ım Beşiktaş taraftarında bir heyecan var.
He's got the option to get it across now.
Bu ne oğlum, niye böyle böyle, bak kaleci bile gelmiyor ama.
Should be.
Bak tık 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 tak tuk tak tuk tak tak tak.
Surely.
Burak Yılmaz adeta sikiyor defans.
The keeper stops it. Stopped by the keeper.
Tyler Boyd tabii ki atamadı, normal.
Still in play. Goalkeeper
Aha Elneny zung ananı.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi
Nkoudou, George Kevin Nkoudou birebir aşırtma deneyecek, kaleci gelmiyor.
on one with the goalkeeper. Oh, it's got to be.
N'Koudou'ya bak, N'Koudou'ya, seni yavşak seni.
Well, it's not the spirit here that they're going to need in these circumstances.
Seni gidi seni nasıl sikmezsin PAOK'a. Buradan da Prenses Ela'yı tanıyanlar, Beşiktaş'ı Artaliçes'i tanıyanlar beğendi.
It out.
Oo, George Kevin Nkoudou az önceki golün sahibi. George Kevin Nkoudou.
Teammates getting out. Really in the clear now. In on goal.
Zınk ananı sikeyim.
And it's a goal.
Ben yine o hareketi yapacak sandım da yapmadım. Niye yapmadın lan yavşak?
In these circumstances, and he was.
Nkoudou bir tane direkt koydu yanında. Mısırlı Yıldız. Salah'tan sonra Mısır'ın en iyi oyuncusu En, En, Elneny var.
Well, the opposition was caught napping there on that breakaway, and he's just
Adamın adını hatırlamıyorum. Yalana bak amına. Muhammed çok klas gördü orayı. Oy! Muhammed gerçekten klas görmüş. George Kevin Nkoudou.
He could get away here.
Bu arada Ülker'in kara çikolatalar oluyor ya, onlardan kırmızıyı almayın arkadaşlar.
Not the game for the referee. He's read well.
Ya Antep sucuklu alın ya hiçbir şey almayın. Burak Yılmaz Konya'ya attığı golün aynısından Burak. Kaleci sen de yalandan yeme amına koyayım. Bu ne biçim gol ya?
Acılara yürüyor korkmuyorum.
That distance now in forward areas for them.
George Kevin Nkoudou. Ne oluyor lan? Ulan yalandan yavşağa bak. Seni yavşaksın, nasıl sikmezsin be? Rıdvan. Ay. Ay o nasıl plan? Diaby'nin koşulunu. Diaby. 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 Bu bile gol. Amnem sen nasıl gol atıyorsun? Yavşak. FIFA yirmi birim yok bu arada arkadaşlar.
Out of the contest, really. They're just playing for pride.
FIFA yirmi bir dört yüz lira.
They're really being apart.
Beni bir sikin. İsterseniz şu an dört yüz yirmi bin kişiyiz sanırım. dört yüz yirmi bin kişiyiz.
Three minutes.
dört yüz yirmi bin kişi beni bir siksin.
That's all that's left now.
Bakalım FIFA yirmi bir alıyor muyum almıyor. Bir gün bir bakıyorsunuz FIFA yirmi. Güncellenmemiş FIFA yirmi bir.
Ball glued to
Ne oluyor lan? He?
That is one of those.
Anasını satayım bir oyun oynayacağız. Atamıyormuşum. Burak.
Could be a chance.
Burak. Offside'de yapacak. Ay.
Pulls it back now.
Ay. Amına koyayım, gol sevinci yapmakta bir maçta yirmi kere gol sevinci mi yapılır ya? Tolunay al kopyala yapıştır yavşak, sen de ne yoruyorsun bizi? Diaby ceza sahasına girmek üzere.
Excellent attack.
Diaby.
Really in the clear now.
Diaby. Diaby aman. Ay kaleci geç. Diaby bir koydu.
The keeper's
Amını sik orospu.
Diaby orta açacak. Burak Yılmaz'ın koştuğu yöne doğru.
corner swung in.
Burak zınk. Ananı sikeyim, o nasıl bir kafa bile. Tebrikler, acemi zorluk seviyesine ustalaşmış gibisiniz. Daha zorlu. Sana ne, seni ilgilendirir mi lan yavşak? Gayet normal bir skor arkadaşlar. PAOK'a olması gereken buydu. Gittik yenildik. Sinirlendim. Amına bir koyacağım. Arkadaşlar dünyanın en sikko videosuydu. İzlediyseniz kafanızı abone de olabilirsiniz eğer beni izliyorsanız ve hala abone değil. Siktirin gidin kanaldan. Niye